Merhaba dostlar. Rüyada sevdiğinizi kaybettiğinizi görmek nasıl yorumlanır? Biraz bundan bahsetmek istiyorum size bugün. Rüyada sevdiğini görmek rüyası, sevgili görmek falan, bunlar tabii çok tabir ettiğimiz, bize de çok sorulan bir rüya. Ama bazen rüyanın içerisindeki bir detay ne oluyor biliyor musunuz? Tabiri alıyor, bambaşka bir tarafa çekiyor. Dolayısıyla da yorum değişiyor. Mesela şimdi rüyada sevdiğini görmek dediğinde farklı bir şey. Eski sevgiliyi görmek başka bir şey. Rüyanda sevgilin, sevgilinle dans ettiğini görmek, sevgilinle bir yerde oturduğunu görmek, sevgilinle çay içtiğini görmek, sevdiğinle kavga etmek, sevdiğinden ayrıldığını görmek. Bak hepsinin yorumu farklı. Ben bugün size ne anlatacağım? Rüyada bir kişinin sevdiğini kaybettiğini görmesi. Çoğu zaman